Yine bir parça okumak istedim sizlere maziden kalan bir şiirimle. Şiirimin ismi Sevgilim. Sevgilim, gönül bilmez sever dengini, güzeller hep seçer zengini. Söz para olunca kim takar sevgini, uğrunda ölüme aslan da kendini. Çıplak bedenimde içim yanar, sevdiğim ellerde ruhum isyan saçar. Sevilenin ruhu duymaz, gününü gün yapar, uğrunda kendini ölüme aslan ne yazar? Seven sevdiği olmayınca nasıl yaşar? İnsan sevgisini paraya nasıl satar? Ben azap çekerken o nasıl rahat yatar? Uğrunda kendini ölüme aslan ne yazar? Yüksek dağların dumanı eksik olur mu? Gönül sevmiş onu hiç unutur mu? Ellere gelin olup giden çare bulunur mu? Kendini uğrunda ölüme aslan ne yazar? Diye kısa bir şiirim sizlerle paylaşmak istedim.